Arkadaşlar, hepinize merhaba. Önce şu bilgiyi vereyim. Milletvekilleri maaşlarını 3 aydan 3 aya alırlar. Yani 3 aylığı peşin alırlar. Son maaşlarını geçen yılın Nisan ayı başında almışlardı. Genel seçimler ise 14 Mayıs'ta yapılmıştı. İşte o seçimlerde 314 milletvekili ya tekrar aday olmadı ya da aday oldukları halde seçilemeyip yeniden parlamentoya giremedi. Durum bu olunca 15 Mayıs'la 30 Haziran arasındaki 1,5 aylık maaşlarını iade etmeleri gerekirdi. Ama sadece dördü iade etti. 310 milletvekili ise halkın parasının üstüne çöktüler. Yani toplam 47 milyon lirayı zimmetlerine geçirmiş, dolayısıyla suç işlemiş oldular. Suç işleyen sadece onlar değil, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da suç işlemiş oldu. Çünkü parayı geri istemedi. Böylece suça iştirak etti. İşte hem bu suçun cezalandırılması hem de paranın iade edilmesi için Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundum. Kamuoyu baskısını artırmak amacıyla bu suç duyurusunu ne kadar destekler, ne kadar yayabilirsek sonuç alma şansımız o kadar artar. Unutmayın, o parada sizin, çocuklarınızın, anne babalarınızın, kardeşlerinizin de hakkı var. Öyleyse yaptığım suç duyurusuna destek verelim ki vatandaşlık görevimizi de yerine getirmiş olalım. O nedenle lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayalım ki eski milletvekili de olsa yaptıkları yanlarına kâr kalmasın. Kimse bizleri keriz yerine koymasın bir daha. Hadi lütfen tıklayın ve yorum yazın.